Biz sana bir kanal şakası yaptık abicim.
Pepsi.
Başla. Tamam, kamera açacağım.
De.
Yok hepsi.
Pepsi.
Hepsi mi? Hepsi yok. Kola mola.
Yok mu? O zaman Ice.
Daha insan içeceklerden alalım ya.
İnsani içecek.
Sen. Kola mola.
Ice tea yok mu?
İşte. Şey yok mu o çilekler?
Filmin, filmin Ice tea'si güzel.
Ama onlara ne olmuş lan?
Değil bir münasip güzel değil. Şimdi bizim adamlar.
Arkadaşlar BİM'deyiz bu.
Kim diyor bunu kanka? Diyor ki filmin aziz güzel değil ya.
Sponsorla gelmek için girdik. Tamam, o ne yapayım abi? Uygun mu?
Tamam, tamam fazla bile bence.
Bir
Zaten ne kadar istiyor?
Cihan'la Cihan'la Talha niye almaya gitti?
Buton bulan.
Sigara.
Ben san içecek mi?
Onlar bizlik bir şey değil.
Bana bak kanka, ondan alma ya.
Kürümde bu.
Neden alayım ben?
Alo.
Başka bir şey alalım ya.
Bilmiyorum.
Burada da bir acı tat var.
Değişik şey boğaz kuruluğu bırakıyor değişik. Herhalde fazla kanserasyon fazla herhalde. <laughs> Bunlar ne zaman toplatmaz?
Harun abim servise gitti.
Yani hastanesine yeni tabii.
Türkiye gencinin yenilikçi fikirler.
Ama oralara baksana, kanserim diye bağırıyor.
Hadi biz de alırsın bunu iki yıl kemoterapiye başlar.
Kanser.
Ne alalım ya?
İçecek hala.
Bulamadık bir şey yok. Efe yardım et.
E, e, Efe'nin insan kaynakları ara.
Alo.
Abi abi ne?
Ne oldu bu gazlarla?
Bırakayım.
Gaz.
Kanka o çok kötü bu arada biliyor musun?
Kanka şundan alın bari.
Kim oluyor?
O bana mı? Bir tane.
Yok bir tane daha.
Ama iki tane yetmez mi bize?
Davar gibi adamlar var ama.
Oğlum ona göre izleyecek biz de yani. O kadar
Oraya gidelim bir daha bak.
Abi önüme geçsen.
Nasıl yapacağız? İçecek almaya gelip bulamayız bir şey.
Dondurma mı?
<laughs> Benim karar, benim kararları değiştirmiyor.
Dondurun. Arkadaşlar bundan almayın ha. Ha, patlamayın.
Bana mı? Gazoz tarzı bir şey mi alsın?
Bir kere de gazoz içelim ya.
Gazoz tarzı bir şey mi alsın?
Önemli değil.
<laughs>
Nasıl acılı ya?
Önemli değil.
Ha bundan mı alalım?
Açtık artık.
Zemzem suyu herhalde. Karışık meyve arama abi.
Sulu olan.
Midemizi bulandırır bu arada.
Bir yudum aldım. Sprite
Bu hiç oğlum abla içmeyelim, ölürüz. Bir şey olur.
O ne?
Midemizi bulandırır bu arada.
Bence Yıldızlı Market'ten alalım.
Bence daha güzel.
Sen sponsorluk mu aldın?
E, az önce reklam ayarladı evi orada çok. Yoksa şekersiz imkanı yok, onun şekersiz olmaz.
Hepimiz olmaz.
Şekerim bu arada tatlandırıcı.
Direkt şüphelerim mi? Yıldız Market'in şu anda
Glukoz, asidik glukoz var içinde.
Tatlandırıcının içinde ne var ki?
Ya da Asya Market'ten falan mı?
İki oldu bu arada.
Asya Market'ten.
Şeyde de bir tane, bir tane video vardı yeni nesil mataralar.
Gördüm.
Önümüzde sallayıyor. Yanlışlıkla sana zoom yapmış olabilir.
Bence
Abdülkadir, yeni nesil, yeni, yeni trend kızların su matarası. Efe, Efe, un mu alsan? Ama bu pireleri yumurta.
Bir saattir dolanıyoruz, hiçbir şey almadım.
Vallahi hırsızlık yapmadım.
Vallahi ceplerimde hiçbir şey yok.
Bunun bir kilo patatesim var. Öyle de öyle bir şey alma.
vallahi hiçbir şey sanmam.
Bir şey almadan çıkarken hep suçlu hissediyor.
Öyle.
Açıklama yapmak istemiyorum.
Vallahi bir şey almadım.
Market. Vallahi bir şey almadım.
Abi gerçekten ceplerimde bir şey yok.
Ben elimi cebime attım. Kadın ne bir şey olacak artık?
Çok korkarım adam çıkacak da bağıracak.
<laughs> Gümüş şerefsizler.
Gel lan buraya. Yok bir şey yapmadım ya.
Ne sandınız?
O çantanın içinde ne var?
Ben orada
Bulamadım ki. Gazoz mu?
<laughs> Yorul, bacaklar yorulma ya.
Şimdi iki oyuncu da devam edebiliyor.
Ma maç izlemeye mi geldik abi?
İnsan.
Nedir bu oğlum? Elimize alabiliriz mi? Gel. Küçük küçük.
Gel de buraya.
Nedir oğlum? Şey mi? Nasıl bir şey?
Nerede çalışacak?
Ne dememiz gerekiyor? <laughs> Merhaba.
Yanacak, girecek sonra abi.
Peki tanıdığın ne diyeyim? Tanıdığım bir şey değil mi? <laughs> Zafer'im, Zafer'im bıkmıştım.
Maç izlemeye mi geldik?
Şey ne, ne yapalım? Şu an bir sonraki şeyimiz <laughs>
Biraz. Bırak hayvanları da gel. Dur abi.
Geldik kabul bir yere bakalım. Yemek yemeyiz. Bakarız birbirine. Herkes bakar birbirine. Gidelim mi? Nereye gidiyoruz?
Kalkalım. Gitti mi o şeyle? <laughs> Arkada oturmuş.
Demek ne yapalım? Ama siz şey yazın, ses o kadar razı gelebilirsiniz. <laughs> Siz.
Abi ne yaparız?
Hazırlayalım mı? Nasıl yapalım?
Ne yeriz?
Yönlendir bizi de oğlum.
Ekmek işi mi yiyeceğiz?
Konuş artık.
He? Ha, ekmek içi mi yiyeceğiz?
Kanka olur yani. Hani fark etmez yani.
Ahmet sen? Sen?
Fark etmez kanka.
Sen ne yiyeceksin?
Ekmek içi mi? Ekmek içi mi?
Sen ne yiyeceksin?
E, tabak ya.
Tabak yiyeceğim.
Buraya kadar anladınız mı?
Tabak ekmek içi mi?
<laughs> Bence tabak yiyeceğim.
Tabak mı?
Kanka ekmek için yenir yani, iyi gider. Öyle mi diyorsun?
Ekmek içi mi?
<laughs> Ekmek için mi abi?
Ekmek içi mi?
Abi tabak mı ekmek için?
Ekmek için. Her, o, beraber yiyelim yani.
Şey, çabuk söyle, tabak mı ekmek için?
Ekmek için ekmek.
Mehmet sen? Ekmek içi mi? Tamam sen de ekmek içi. Herkes ekmek.
Herkes ekmek için.
Yarım saat tartışıyoruz. He. Şu an ağzı komple köfte. Dişli. Şey oluyor mu? Takılıyor mu?
Bir de
Takılıyor mu çok diş?
He, bu aralara giriyor ya. Acayip sinir oluyor.
Şey, şey kanka dişlerini çıkarayım. Dişlerini gece çıkarayım gider misin? <laughs> Dinli bir. Değil mi? Ya, yaparız oğlum. Sıkıntı yok. Evet. Minik şey. İsmi yok mu onun? <laughs> Milkshake. Milkshake. Olur. Karamelli milkshake.
Bak canlı var.
Şey, bant kaydı yani.
Bak gel.
Oğlum görmüyor musun İnat T V?
Sanki geçen oynadıydı da ben.
Hayatında İnat T V gördün mü?
Kanka maç kalmadı da öbür gün bir daha yayınlar.
Soğan yok. Soğansız da. Soğan.
Soğansız.
Soğansız.
Kanka hiç fark etmez. Sorma yani. Kafana göre.
Sen neyse o.
Aynen sen neyse o.
Soğan. Ya soğan.
Ya biz de yapalım abi. Biz de bir şey hazırlayalım. Ne bileyim sobayı yakalım.
Buraya biz girebiliriz mi? Personel harici giriş yasak.
Soba yanayım.
Cihan'ın personel olduğunu düşünmüyorum yani.
Gidelim mi oraya? Haydi.
Girebiliriz belki.
<laughs> Oğlum çarptım ben. <laughs> Ama elektrik veriyor bana lan.
Yani
Oğlum garezi mi var bana? Niye de bu oğlum? Ne yapıyorsun sen burada?
Seni şimdi köpeği yedi mi?
Piş piş piş. <laughs> Nasıl iyi be? Nasıl iyi ben? Sevebilir miyim?
Abi Elon abi almışsan parmağınla beraber yiyor.
<laughs> Yok parmağım almasın mı? Parmağım lazım mı?
Ha?
<laughs>
Gel gel dur.
Ne güzel bir şey ya.
Dur oğlum dur. Bak dur.
İyi, iyi de.
Yavaş boğulursun oğlum.
Biraz su verelim arada üstüne. Üstüne su verelim.
Bir saniye
Şey içeyim mi? Çay içeyim mi?
Çay, su.
Meşrubat.
Bence, bence ayın çay da yer ağrı edersin.
Kimin ne, neye veriliyor abi? Çok heyecanlı ya.
Ha burada da var bakayım. Süreceğim parmağımı.
Zafer.
Ha.
Oğlum yardım edin sonra tek başına ne yapar?
Ha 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 ha. Bak bak.
Yemeğe yedik gidiyor. Yedik.
Yemeğimizi yedik.
Buraya kadar anladınız mı?
Yemeğimizi yedik. Şimdi birazdan birazdan mayışma seansı. Mayışma sekansı. Sen de başladın mı mayışma? Şu arkaya doğru abi uyurken kalkar. Ben kaldırırım seni kanka. Arkaya düşüyorsun ya.
<laughs> Üstüne gideriz eve doğru.
Kah- köyde kahvede dayı uyumaz.
Gideriz eve doğru.
Bir saniye
Emice.
Wow.
<laughs> Bizdeki oğlum kahveye uyumaya gidiyor mu? Gidiyor değil mi? Acaba bize yaşlandık böyle mi olacak? Büyük ihtimal sürekli kahvesinde de uyuyorduk herhalde. Ben daha erken ama böyle biraz daha aramıza geç katıldım. Abi soğuk işte.
Yazık bize.
Kuş yorulmuyor, ağzı yorulmuyor. Kuşun ağzı da yorulmuyor. Hemen teklifi hayır demiyor. Böyle teklifleri hiç hayır değil. Oğlum kamera gidiyor İsmail.
Ya hop! Kamera gidiyor. İsmail.
Hı?
Kamera gidiyor. Öyle bir video var.
Anne beni çekiyor.
Öyle bir video var. Kamera arkaya doğru düşüyor.
Portakal değil mi? Portakal değil mi?
Oo, ona ya. Siktirsin sese be.
Bağırma, kafam çatlıyor.
Olsaydı olsa. Lan ne pasaj?
Şimdi orada eve kalkarsın, ana avrat söylüyorsun oğlum.
Hatta olsa offside değil mi?
Ben anlamadım.
Öyle olsaydı. Offside olsa ama durduğu şeye bak.
Herkes sen herkes. Oraya da videoyu koyarsın.
<laughs> Çıktı bu arada.
Vallahi. Bu arada benim dedim arkadaşlar.
Deden, deden telif atar mısın?
Yok ben şerefini keseyim.
He? Son deden telif atar. Şey, telif, YouTube'dan bildirim geldi.
Zaten
Telif yediniz siktir pezevenk.
Hayır keseyim bana, ben onu keserim cezasını.
Telif, telif yediğiniz kısım siktir pezevenk.
Abi böyle mi cezası?
Ne? Dedi.
Numaram niye yok? Ay çıkarım biraz.
Dedi.
O atamadı lan. Sara var ya.
<laughs> Zafer de korktu.
Tabii ama.
Bana bak.
Kalır.
Zafer. Şimdi gitti ona. Dedi senden utanıyor.
Bak şimdi bak. Eee
Bizi bitirdi Tayfun.
Allah'tan arada kesiliyor da kafamız. <laughs> Ay hiç kesilmese var ya.
Oğlum canlı yayın donar mı lan?
Küçükken yatarım köyde. Maçımız.
Ya ortamda konuşurken
Tam denk geldi.
<laughs> Herkes susaydı.
ortamda konuşurken sessizlik olunca benim garibanlık.
Bir anda bağırmıyor. Başladım adam.
Niye?
Bir anda bağırıyor. Ben hesaplayamam da onu bağır bağır yapıyor.
Korktun. Korktun.
Böyle cırlar böyle.
Senden utanıyor.
Bak, riskli bir round olsun mesela. Bak şimdi
Ne?
hani round
Benim futbol <laughs> riskli bir round olsun.
Tamam.
babadan kafayı sıyırdım.
Oğlum azıcık ara ver kaldı.
Verdim abi altı ay.
üç dört saat ara ver.
Şey altı gün.
Altay.
Şş, askere gittim nöbet geçecek. Bilgisayar verin bana. Komutanım.
Şey komutan ben daha fazla mermi atmak istiyorum.
Komutanım ya daha fazla mermi attırın bana ya da bilgisayarınızı bana ver.
Döver öldürürüm. Yani askeri yaparım altı ay.
Komutan vuruyorsan şarjörle.
Tip çıktı.
Köpek faul.
Oğlum kar yağıyor la şaka.
Faul.
Çeksene oraya yaptı.
Gözük.
Yapıyor, yapıyor.
Yani kayıyor abi.
Sağ dışına çıkıyor, sevgili maçı
Arkadaşlar kar yağıyor.
Nisan'da kar he.
duruyor. Sevgili kalkıyor, giriyor.
Nasıl?
Ben geçen sene abayla yüzmeye gittim.
Orada da vuruyor da.
Değil mi?
He.
Kış ne zaman çıkacak acaba?
Git şimdi. Git soğuk.
<laughs> Devam öyle düşünsene.
<laughs>
Bu soğuk. Bunları çıkaramayız.
Kanka bugün gittik ya antrenman. Çıkarken çok az yağmur yağdı. Dedi, şemsiye almayalım. Antrenman yaparken bak öyle yağıyor ki.
Güzel bak.
<laughs>
Abi hiç uyumayın. Uykusu gelmiyor. Tuşu muşu yok. Şş, kapatma tuşu yok mu? Kumandası.
<laughs>
Oradan daha çok belli.
Abi maç bitmiyor mu acaba?
Kaç, kaçıncı dakika?
altmış dört.
Oo, bir saattir izliyorum.
Benim körlüğü gördün mü orada?
Gözlüğümü getir bakayım.
Havadan mı sarıyor?
Dişlerimi götürdüm.
Dişlerimi.
Sıcak bir şey.
<laughs> Düşünsene, düşünsene restorana gidiyorsun.
Şey dişler var.
Biz sana bir kanal şakası yaptık abicim.
Kaliteli. O dişlerimi yıkay, yıkayabileceğim diye.
Abi dişlerim. Abi ne yapardın?
Bir şeye alışmalar. Sporlar.
Yeti
Oğlum
Abi, abi
iyisin takılı yeti.
şu değilim.
bedene gidiyorsun.
Bu-
Bakar mısın? Abi dişlerim takıldı yeti.
Oo, vuruyor.
Benim dişlerim düştü buralarda.
Arar.
Oo, vuruyor na. Haklı uçak ya.
Doğru. Acaba ne zaman bizim?
Sen interneti.
Bizim ne zaman olacak acaba? Tahmini takma diş ne zaman olur bizim? Kaç yaşında?
Gidişte takılacağım ben.
<laughs> Takılacak.
Bu ağız.
<laughs> Boğaz.
Merhaba, takma dişim vardı da. <laughs>
Merhaba ben takma diş taktıracağım.
Siz ne çıkıyor? Şikayetiniz nedir? Hı.
Hmm.
Ağzım. Ağzım düzelmeden anlat.
Hesap geliyor.
Nasıl kalıcı oluyor? Sonra gideyim.
Yavşak.
Bugün kar ya, yarın güneş.
O kim o?
Hangisi?
Yarın şuradan gezeceğiz diyor.
Abi? Ne?
Yarın, yarın bir güneş açtı mı?
Abi
Yarın bir güneş açtı mı? Kimi şortla geziyor, kimi montla.
yok ya. Yok değil. Daha güzel altına atayım, dolap bir şey kışlara da. Oturayım ha. Oğlum bir ara yine biz de oturayım.
Bunlardan kurtulamayacak ya.
Ee, ben iyi, arkam üçlü.
Ben tam aradan gördüm.
Gitmeyen zaman canımı vermiyor. Ahiyan.
Evet. Soğan, salata soğan değil mi?
<laughs> Salata soğan.
Soğan. Bizim salatayı bu soğanı çok seviyorum.
Buraya
Kendi gitti. Topun dibine girdi.
Al.
Savunma araya girdi.
Sonra
Ulan.
Murat Şalay gerideki isim.
Adamı da bu.
Lemina.
Kepçeyle aldım onu.
Davinson dışında kaldı. Taç Galatasaray'ın.
Buraya set, set müzik koyarız. Sad song.
Anla overthink.
Voting, voting saat. Voting saatimiz.
Geldi.
Nasıl zaman geçirdiler? Nasıl?
Şalay kullanacak.
Dakika kaç? Kaçmıyor.
Murat Şalay.
altmış sekiz.
İnsanlar ya arayan ya kaçan olarak doğar. Kaçanlardan olmak en büyük lütuftur. Arayanlardan olmaksa insana sadece acı ve mutsuzluk verir. Her kapıyı zorlarsın, en karanlık boşluklara dalarsın. Hayatını sürekli bilgiyi arayarak geçirirsin. Sen doğuştan arayansın. Ve keşke öyle olmasaydın. Tek isteğin acından kurtulmaktı. Ama daha çok acıya yol açtın.
Gülürken burnum aktı var mı?
Alper'den.
<laughs> Ciddi olamam.
Gelen geldi, kazandı.
Oo.
Bahçe'ye gönderdi Bakir Bahçe.
Senin hiç gülürken burnun aktı mı?
Bahçe offside kararı var.
Bu sayede
<laughs> Ne yapıyor? E-Devlet'ine mi girmeye çalışıyor?
Mekan.
Macintosh.
Ama fena girdi ama ya.
Beşiktaşlılardan pozisyon ekranlarda offside kararı gelmiş daha öncesinde.
Ha ne o? Penaltı. Kulakla izleyenler için. Yani bari.
Ne sessiz oluyor?
Oh.
Bilerek mi yapıyor?
Anla overthink.
Bu insanı.
Nefes sıkan. Buna tavusunu uyumaz.
Yerden Sara.
Akşama dökmüşler.
Gabriel Sara. Şık hareket Sara'dan. Sara gidiyor. Top Yunus çevresinde bıraktı Yunus'a.
Ben Yunus atlasa
Durum.
Efe ne var? Ne var? Şimdi nerede tezbih?
Abdülkerim. Şimdi doğru. Levent. Yunus. Osimhen bıraktı Yunus'a. Yunus ceza sahasında kaldı. Sara.
Cihan bayıldı bayılacak.
Hı?
Cihan bayıldı bayılacak.
Overthink. Canlı yayında oldu.
Şimdi Muhammed
Mavi parça.
Bu ne oğlum?
yerden gönderdi.
Beterin öyle ya.
Van Gelen
Ya Beşirli'ye gittim. Sonra Söğüt'te katılıyorum.
Sen habile ol.
Let's go. Bir tatlı sekansı.
bu arada şimdi
Tatlı.
İlk okeyi öğrendim, tamam mı? Abi zaten
Bize de okey de bilmiyordu.
Tatlı yiyelim.
Yo ben biliyordum.
Biz okey.
Ben biliyordum.
Beni kimse takmıyor bu arada.
yüz biri de biliyordum da yüz biri tam şey yapamıyordum.
Kendi kendime konuşuyorum. Efe, tatlı yiyelim.
Al abi.
Tatlı konuşan.
Öyle miydi?
bugün haftasında başarılı performansıyla
Onu devirirsem video biter bu arada.
Evet abi benim.
<laughs> Evet abi.
O doğru. Evet.
Golden sonra Dries Mertens değişikliği
Onu böyle yapacağım ben yukarı.
O ara, o ara render almaya çalışıyorum.
Yok yok.
Yok yok gerek yok.
Anladın mı?
Ne?
Sonra sağ ol Efe, teşekkür ederim.
Ne oldu?
Bir tane daha.
Tam koy abile koy. Video mu çekiyor abi ya?
Onlardan iki tane diğerlerinden.
Abi ne yapıyor?
Burada çekim yapamazsın.
Şu abla çeksene.
Bu da koyalım.
Ha buradan çek abi.
Koy diğerlerinden iki tane.
Ha buradan.
Heh.
Abi açın.
Heh.
Ne? Ne zaman? Dedi bana ki o tatlıyı aldığımızda pişman olduk.
Bunlar neler bu adamlar?
Habı, habını aldığımızda pişman olacağız. Abi ilk, ilk bana niye bu sen?
Hayır.
Oğlum ilk yönünüzü mü?
O taraf.
<laughs> Tamam tamam.
Tamam mı? Tamam. Ben oraya karıştım. Oraya render aldım.
Bu başka videonun.
<laughs> Bu başka videonun konusu.
Buraya kadar anladın değil mi?
Buraya kadar anladınız mı?
ortayı yaptı. Abdülkerim karşıladı.
Bunun niye
İnsan
Zeki top
bir saat biri
en sıcak.
Zafer, Zafer çorba kaşığı götürelim mi sana?
Harbi abi. Niye öyle bir şey yaptın sen?
<laughs> Zafer, çorba kaşığı götüreyim mi sana?
Olur abi.
Geçti vurdu dışarıya. Raul Kaleci'yi
<laughs> O ciddiyet, o ciddiyete baksana.
Oha!
Ne geldi be?
Efe geliyor.
Sanki az önce de aynıydı sanki.
Kar, kara baksana.
Sadece rüzgar esiyor gibi öyle görünüyor.
Harbi oğlum. Kar arttı ya. Biz geldiğimizde kar yağmıyordu.
Niye heves kaçırdı?
Aydınlanmaya
Aa, nasıl ya?
Nasıl?
Ya nasıl ya?
Ya diye rejim yapayım.
Grev.
Rejim.
<laughs> Rejim.
Heh, tamam.
Rejim.
Ne? Esad rejimi.
Lan bu ikisinin canı biz yiyelim.
Yani ama fabrikalar batmış, arabalar yanmış.
Ha buradakileri tamam. Tamam tamam.
Şu an nasıl?
Allah razı olsun.
hamlesi
<laughs> Çatallar.
Bunlar size.
Bu olsun diye.
Ha, olsun hadi abi.
Aa dedemlere verelim o zaman.
Hadi dedemlere verelim.
Lan aynı.
Bana, oy çok güzel.
Aa çok hep.
Az önce bize çaldı.
Bunu alayım mı?
Ne alüminyum?
Ben siftahı açayım.
Aç ben
Ne alüminyum?
Ha bunlar.
Sen şey
Değil mi?
Ben siftahı yapayım.
ye, ilk önce ye, bir şey olmazsa ben de yerim.
Ha burada çatal var.
<laughs> İlk önce Efe yiyecek, şimdi bir şey olmazsa ben de yiyeceğim.
Ama arayı kapatsanız. Arayı kapatsanız.
Kendi param,
Arayı kapatsanız.
benim kendi paramla aldığım şeye güvendim.
Tam o
Hakim nasıl kovuldu?
Bak bakalım.
ikinizin arasından ışık oluyor.
Şey tadım testi. Efe göm. Efe göm. <laughs>
Bismillah. Abi göm bakayım. Bunu ben nasıl çökeceğim abi?
<laughs> Yani yapacağım.
Abla sen orada çaktın olayı.
Gol gelecek az sonra Galatasaray'da.
Ama iki tane ışık kapatmanız lazım.
Hani şu bu.
He?
Efe az bu tarafa gelsene be.
Abi adam çatal yok mu abi? Yok.
Adam yemeden koy. Oğlum adamın çatalıysa.
Olduğu bölgeyi kullanmaya çalışıyor.
Şabına yiyeyim.
Özellikle.
Abi çatal getirsene.
Offside kararı geldi.
Ben de rejimdeydim ya. Diyetteydim ya.
Senin kafanı
Nereden? Oğlum abi nasıl attın ağzına? <laughs> Benim bu kadar ağzım yok ulan.
Oğlum ne yok?
Benim o kadar ağzım yok.
Abi şuna bütün yutman lazım.
Bu kadar ağzım yok. Bütün yuttum mu şey Haşkalı Baba'ya doğru.
Şeye gelene kadar yut. Ağzını bir.
<laughs> Çenesi de o kadar. <laughs>
Bunu güldür.
Buraya kadar anladınız mı?
Hiç sana bir şaka yap.
Yani tam kama şakası.
Teşekkür ederim.
Yani hani yarısını piyasa yerden niye bütün
Ama ama bunu yesene.
Hangisi istediğin gibi ye.
Tamam.
Bana hiç takılma. Ye. Ye. Soğuk baklavayı da yiyebilirim.
Bu da aç gözlülük.
Biliyordum ben de. Müsaade, müsaade.
<laughs> Sen de sor.
Niye soruyorsun o zaman bana? <laughs>
Ne?
Ne diyor bana biliyor musun? Abi fıstık kuru zaten ben sadeyi alıyorum.
<laughs>
<laughs> Bana niye sordun?
Alıyorum zaten.
Al oğlum.
Alerji falan yok lan.
Tabak al istiyorsun.
Alerji falan yok değil mi?
Alerjim.
Yani bezluğum yok.
Benim de bildiğim yok.
Bir başlıklı kız varmış. Başlıklı kız büyük annesine gelip kurabiye getiriyormuş.